Şimdi tam sayılar demişiz arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi tam sayılar. Tam sayılar dediğimizde hem artılı sayılar hem de eksili sayılar diye düşünebilirsiniz. Şimdi doğal sayılar kümesi çıkarma işlemine göre kapalı değildir. Yani çıkarma işlemi dediğimizde örnek verelim. Mesela ikiden üçü çıkarttığımızda eksi bir. Yani eksi bir bir doğal sayı değildir. İşte bu tür eksili sayıları da içine alan sayılara da ve doğal sayıları da içine alan sayı kümelerine de tam sayılar kümesi diyoruz. Ya da her zaman kapalı değildir. Bazılarında yani oluyor, bazılarında da o kural uygulanmıyor. Mesela yediden beşi çıkartalım iki. iki bir doğal sayıdır ama bakıyoruz. Yani baştaki bu küçükse bu büyükse farkı alındığında eksi çıktığını görüyoruz. Yani eksi çıkarsa kapalı değildir. Yani bu kümenin elemanı değil anlamına geliyor. Vesaire biçimde bulunan tam sayılar kümesi demişiz, tanımlanmıştı. Bir daha söylüyoruz. Doğal sayılar kümesi, şöyle tek göstereyim. Doğal sayılar kümesi e, çıkarma işlemine göre kapalı değildir demişiz. Bulunan bu elemanlarda içinde bulunduğu tam sayılar kümesi tanımlanmıştır. Tam sayılar kümesi Z harfi ile gösterilir. Yani şu Z harfi bizim için artık nedir? Tam sayıları ifade edecektir. Vesaire işte eksi sonsuzdan buradan eksi sonsuzdan gelecek artı sonsuza doğru gidecek. Yani soldan sağa doğru. Her zaman tam sayılar şöyle arkadaşlar böyle ok yönünden sizin yazı yazma şekli sağdan soldan sağa doğru yazı yazıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Harf yazıyorsunuz. iki üç harf birleştiğinde hece, heceler birleştiğinde kelime, kelimeler birleştiğinde cümle, cümleler birleştiğinde dikkat ederseniz mısra, dörtlük vesaire makale, hikaye, romana kadar gider, yani arşive kadar gider. Yani siz küçükten büyüğe doğru yazıyı arttırıyorsunuz demektir. Yani soldan sağa doğru sayıların arttığı aklınıza kalsın. Tersten gelirsek arkadaşlar her zaman azalır. Yani sağdan yazarsanız arkadaşlar böyle silerek geldiğinizi düşünün, azalttığınızı düşünürsünüz. O zaman buradan bakıyorum, tam sayılar düşündüğümde hem eksili sayılar, negatif sayılar, hem pozitif sayılar ve sıfır da dahildir diyeceğiz. Şimdi pozitif tam sayılar dediğimizde sıfırın sağında olanlar. Sıfırdan sağdan giden, yani sıfır hariç. bir, iki, üç, dört. Yani biz bunu bir yerde tanıyoruz. Sayma sayılar kümesi ile tam sayılar kümesi aynıdır arkadaşlar. Yani birden başlıyor.